Kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlere yumurtalı marul tarifimiz var. Çok fazla malzeme yok, çok basit ve bir o kadar da lezzetli bir tarifimiz var. Menüde şöyle bir tavanın içerisine birkaç yaprak kıvırcık marul doğradım ince bir şekilde ve yan tarafında da 2 adet yumurtamız var. 1 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Yarım yemek kaşığı da tereyağı kullanacağız. Sürekli böyle aralıklı, yani sürekli dedim aralıklı, kontrollü bir şekilde orta ateşte yakmadan karıştırarak kavuracağız. Böyle çok hafif sulu kalacak kadar. 2 yumurtaya yarım tatlı kaşığı tuz ekledim. Omlet haline getirip iyice çırpacağım. Marulumuz kavrulmaya başladı. Marulu doğradıktan sonra marulun suyunu kurutmuyoruz. Hafif böyle sulu kalsın ki kuru kalıp yani kavururken yanmasın marul. Böyle hafif sulu kalması gerekiyor. Suyunu fazla kurutmadan tavaya almamız gerekiyor. Marullarımız öldü. Şöyle bir çimtik kekik ekliyorum. Omleti de ekledim. Marulu çok fazla kavurmadık. Hafif sulu bıraktım. Çok fazla karıştırmadan kaşık ucuyla şöyle aralarını deşerek pişireceğim. Evet, yumurtalı marul pişti. Çok fazla böyle pişirmedim. Böyle hafif sulu bıraktım. Göründüğü gibi son olarak da üstüne kırmızı toz kapya biberi ekledim. Dilerseniz pul biber de ekleyebilirsiniz. Yeni bir lezzeti denemenizi tavsiye ediyorum. Farklı bir lezzet, özellikle sabah kahvaltılarında mükemmel bir tarif. Denemek isteyenlere şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun. Yan taraftaki zil butonunu kullanırsanız yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.